Kardeşini sırtlanıp dağa çıkarmakta olan bir adama yükün ağır demişler. Adam cevaben bu benim yüküm değil kardeşim demiş. Bir bilgeye birinin sana kardeş olduğunu nasıl anlarsın diye sormuşlar. Cevaben kaygımı taşır, halimi hatrımı sorar, eksiğimi gediğimi kapatır, hatalarımı bağışlar, bana Allah'ı hatırlatır demiş. Peki demişler, senin ona karşılığın ne olur? Gıyabında dua ederim demiş. Allah yolunda kardeşlik ellerin gözlerle ilişkisine benzer. Gözler yaşardığında eller yaşlarını siler. El ağrıdığında gözler onun için yaş döker. Allah'ım bizleri senin rızan için birbirlerini seven ve hiçbir gölgenin bulunmadığı o gün arşının gölgesinde gölgelenenlerden eyle. Amin.